Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda World of Tanks'la beraberim ve bu sefer çok özel bir kombinasyon yaptım. Videoya özel hakikaten yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir de burada şu an savaşta olan böyle fare kadar bir tankımız var. 10. 10 tane müthiş tank yaptım. Hepsine çok uğraştım. Valla bir saattir falan detaylı uğraşıyorum. En ufak şeylerine kadar. Bir tek dış görünüş yapmadım. Tiger'da yapmadım mesela. Leopard'da yapmadım ama şu yukarıdaki savaş kartları muhabbetinden, kampanyasından 3 tane tankımız var. Bir tanesi STB1, şöyle kırmızı alevli bir sürü aksesuarlı, arkasında böyle garip garip yani felaket, alayınızı öldüreceğim diye bağıran bir tank. Bu hangi ülkenin? Bu Japon herhalde. Aynen, Japon'un. Şu şekilde yine detaylı bir dış görünüşümüz var. Burada özel geliştirmelerimiz var. Bu da yeşil tonda hocam. Tabii şu işe yaramasa da her ne kadar. Gerçi yarayabilir, bilmiyorum. Böyle bol dekorasyonlu bir tankımız. Arkadaşlar, World of Tanks tamamen ücretsiz bir oyun ve tamamen de Türkçe bir oyun. Açıklama kısmına bir tane link bırakıyorum. O linke gidip oyuna kaydolup indirebilirsiniz. İlk defa kaydolan arkadaşlar için de bir tane davet kodumuz var. Yine onu da açıklamaya yazacağım. Bu kod size 7 günlük premium hesap veriyor. 250.000 kredi veriyor. Excelsior tankı veriyor. Tier 5, yani şu şekilde gösterelim. Aynen şu tankı veriyor. Bu tamamen sizin oluyor. Ayrıca 10 savaşlık kullanılabilecek 3 tane tank veriyor. Onlar da şu şekilde. Bunlardan bir tanesi Tiger 131, bir tanesi Cromwell B bu tank, bir tanesi de bu T34-85M. Bu 3 tane tankı 10 savaşlık kullanmanıza imkan sağlayan bir kod var açıklamada. Ama bu yeni hesap açacak arkadaşlar için geçerli. Eğer yeni bir hesap açarsanız bu kodu o hesapta kullanarak bu hediyelere sahip olabiliyorsunuz. Açıklama kısmına koydum linki, oradan indirin. Şimdi biz devam edelim. Şöyle savaş diyelim. Yapıştıralım. Yani oyunda hakikaten çok fazla tank seçeneği var. Tank Destroyer, top, orta tank, hafif tank, ağır tank, ağır yarma tankı, ağır taarruz tankı, yani çeşit çeşit çok fazla seçenek var. Bir savaşa da görüyorsunuz 5 çeşit geliyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5 tane çeşit. KMT geliyor, tank avcısı geliyor, hafif tank, orta tank, ağır tank. Bunlardan bir kombinasyon yapılıyor. Daha sonra bu kombinasyonla bak karşımızda geldi takım. Onlarda da bizde neredeyse eşit seviyede bir kombinasyon var. 48 saniyede dolduruyormuş topu. Bu nasıl hızlı lan? Öteki bu kadar geç doldurmuyordu. Baştan Fransız kaybetti. Bu maç bitince Fransız'ı bırakıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz, başlıyoruz, evet. Şimdi ben böyle kallavi bir yer bulayım kendime. Şöyle mümkün olduğunca uzak. Top atışlarım sağa sola çarpmayacak bir yer bulayım. Oyunda 550'nin üzerinde tank var. Yani arkadaşlarınızla girdiğiniz zaman tank ben ne alacağım muhabbetine hiç gerek kalmayacak. <laughs> O kadar çok seçenek var ki. Bir de tarihle çok uyumlu yapmışlar. Tankların üzerindeki en ufak bir detaya kadar tarihle tamamen gerçekçi ve uyumlu bir şekilde yapmışlar. Savaş dinamikleri de aynı şekilde çok gerçekçi. Yani öyle çok deli deli hareketler, mantıklı hareketler yapmazsanız kazanamıyorsunuz. Mantık çerçevesinde ilerlemeniz gerekiyor. Ben mesela bununla... Aha, bir şeyler oldu. Ben neredeyim abi? Buradayım. Şimdi haritamızda düşman. Şu sağ aşağıdan bakıyoruz. Burada bir tane adam var. Bunu vurabiliriz ama bana daha sabit hedefler lazım. Mesela şunun gibi. Zıbam! Geldi, geldi, geldi.
Ne oldu lan? Ay! Kafası diğer taraftayken vurmuşum bir geri zekalı gibi. Ay hocam hızlı doldu bu arada. Üstadım. Üstadım dur orada. Dur orada. Yumuşa yumuşa yumuşa. Hayır bekle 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 bekle. Bekle Allah kahretsin bekle be. Şöyle bir gel bakayım. Lan! Beni vurdular. Nereden vurdular beni? Uza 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 uza. Tedavi tedavi, herkes iyileşsin. Nereden vurdu ya? Kral. Kral sen çok yaramaz adamsın ha. Aha. Dur orada. Dur orada. Dur orada. Durma orada, Allah kahretsin. Kıpraşma. Oraya 3 saniyede gidiyor. Sıktım abi. Of, tutturamadık be. Şimdi sıçtı benim ağzıma o. Aga şunu vursam, binayı delsem. Aha başkası vurdu. Şurada biri var. Üstad kaçma be. Kaçma be. Of! Kritik hasar çok güzel. Dolduralım abi şarjörü. Bizimkiler halletti sağ olsunlar. Evet arkadaşlar bu elde hiçbir şey olmadı. Hemen bir sonraki ele geçelim. Arkadaşlar oyunda 40 tane falan aşağı yukarı veya 40'tan daha fazla harita var. Ve her haritaya göre farklı farklı taktikler yapabiliyorsunuz. Mesela burası şehir haritası ve bu şehir haritasında benim bu KMT o kadar avantajlı olmuyor. Veya belli başlı pozisyonlara geçmem gerekiyor. Ama çöl haritasında KMT çok avantajlı oluyor gibi. Yani bu kadar fazla harita olunca çok fazla alternatif seçeneğimiz de önümüzde oluyor taktiksel olarak. Gel geriye abi. Gel gel gel. Gel üstadım geriye. Vurdum ama. Vurdum ama vurdum vurdum. Lan. Aa, top daha dolmamış. As. Ben öldürecektim onu ya. O bendeydi ya. Şuraya gelirse pis vururum. Buraya gelirse pis vururum. Buraya gelir mi? Gitti. Aha. Aha. KMT. Tamam. Tamam. Bir anlık dursa yeter. Of. Çok pis yedi bir. Allah birinden çok pis yedi. Ulan bir tane ben vurayım. Belki bir şey olur be. Vurduk. Vurduk. Üf. Uf. Uf. Bizimki de öldü ama. Bizimkini bu öldürmüş. Hemen müdahale edelim abi. Hemen müdahale edelim. O orada daha öyle kıpraşır. Vurduk abi. Vurduk vurduk vurduk. Ne oldu lan? Hiçbir şey olmadı lan. Bu agaları ben asla vuramıyorum. Bunlar bizi mahvedecek. Burada kimse kalmadı. Vallahi bizi mahvedecekler. Acil pozisyonu değiştirelim biz. Bunlar bizi hacamat edecekler.
Bu nedir? Tamam. 12 saniye sonra şunları vuracak bir kadraja sahip olacağımı umuyorum. Bunları... Abi büyük sıçtık biliyor musunuz? Bizim takım fos çıktı. O ne lan, adam geldi buraya. Oğlum bu nereden geldi? Ne ara geldi bu? Allah vurdu beni. Vur bunu vur. Allah kahretsin, öldürdü ya. Hiç dayanıklılık hiç yok. Asla dayanıklılık yok. Derhal değiştirelim. Bir daha bu Fransız tankına binmiyoruz. Aracı. Bir tane etkinlik aracını alalım. Çok yönlü orta tank. Bununla bir yapıştıralım. Evet. Tankımız şu şekil. Böyle kırmızı detaylarımız, ateşlerimiz, alevlerimiz. Hemen bir topuna bakalım abi. 5 saniyede doluyor. Olur. 5 saniye olur. 5 saniye olur. 5 saniye güzel. Bir vur bakayım. Güzel, tamam. Çalışır. Çalışır. Biraz geri, ben çok cevval gidiyorum. Kaç abi? Kaçla gidiyoruz? 50 ile gidiyoruz. Hız da fena değil. Bu ağaçları yıka yıka gider miyiz lan? Uf. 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 Güzel. Çalışır. Bir kaygılandım. Burada bir şey olacak sanki ya. Aha tank. Vallahi yanmadan adı gördüm. Yanlış görmüşüm. Değilmiş. Tamam aga, kiliseye verdik yanımızı. Neredeler abi? Baba hiç kimse yok ama. Biz böyle gidiyoruz Tarzan gibi ama herkes konum aldı. Bir ben gidiyorum. Bir anda vuracaklar böyle zıbam diye vuracaklar Fury'deki gibi. Aha burada düşman tankları var. Arkadan bastıracağım. Vallahi araya sığıştım resmen araya. Bas. Bas. Aha. Aha. Allah. Kritik hasar, götten vurdum. Ananı sikeyim, arkamda adam varmış. Önden gördü beni. Of. Bir daha verdik kritik hasar. Tamam. O beni vuramaz. O kendisi vuramaz. Diğerleri vurur beni. Vuruyorlar. Hocam ağzına sıçtık adamın ha. Ama öldüm. Belliydi öyle olacağı. Ben ne işim var orada. Daha da arkaya gidebilseymişim o zaman şey olurmuş. Tutarlı bir hareket olurmuş da. Ben ne bileyim birden oldu her şey. Ama adamın hayatı kaydı. Yani oyun keyfi bitti adamın. Geldim arkadan 3 tane vurdum motorunu. Güçlü bir tank olaydım ikinci de yok olurdu o. Hocam E100 var. Bir de Object 430. Bu da orta tank. Bunu da deneyelim. Bunu da deneyelim. Bu da şekilli. Evet, tankımız yine şekil. Önümden çekil. Dişliler, dikenli teller, bir şeyler. Canavar. Şimdi tek mermide bayılmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Üstad ben sol böyle kayaları böyle yanıma ala ala gitmek istiyorum. Ki karşı tarafta aynı şey. Evet, herkes de aynı şeyi yapıyor. O zaman şöyle yapalım. Ben bunların tam tersi. Şu tarafa, oraya daha fazla gidiyormuşuz. İşte taktik zeka böyle bir şey arkadaşlar. Tank komutanı ben olursam vay bu takımın haline.
Aha, biri geliyor. Manyağın biri geliyor. Biri yüzle geliyor. Bizim adamı dumur etti biri. Vay manyak. Oo, bitirdi bizim adamı. İki kişiler. İlerle. İlerle. Şöyle bir bakayım orada ne oluyor. Mantikor. Mantikor kardeş. Sen çok heyecanlı bir arkadaşa benziyorsun. Ne yapacağız sana biz? Gözden kayboldu. İsabet oldu bir daha amına koyayım. Ne güzel. Buralar çok karışık abi ya. Vallahi buralar çok tatsız yerler. Bu ne ya? Bizimkileri orada sıkıştırdılar. Ben de yanlarına gidiyorum sıkışmaya. Bu buradan çıkacak galiba. Kafayı verecek şimdi bu. Ver. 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 Aa, öteki kayanın arkasındaymış. Ne yapacağız babalar? Ben daha görünmüyorum kimsenin şeyinde. Bu yarayı vermedi bana. Babuşkalar ne yapıyoruz? Hala gizliliğimi koruyorum. Bir avantaja çevirelim ya. Geliyor. Allah, beni kim gördü? Göründüm. Kaç. Kaç. O deli bana geliyor. O deli beni yer. O tam deli o. Tamam, ben sizin yanınıza geliyorum hocam. Geliyorum, ben burada tek sağ tarafta açıktayım. Geldim. Allah. Ah! Vuramadı. Kaç. Kaç. Vuramadı. Tamam, güvendeyim. Siz orada bak çok zaman kaybediyorsunuz. Bunu artık bu işi çözelim. Üçümüz aynı anda çıkarsak bu arkadaşı yeriz. Ötekini yok etti bir tanesi. Kim yok etti? Hadi abi. Hadi yiyoruz abi. Amına koy. Vur şunu. Vur şunu. Vurun şunu. Her yerim hasar aldı. Her yerim, her yerim. Uf. Tamam, hallettim abi. Canımı valla. Oo! Oo! Büyük sıçtık. Ben ölmeye gidiyorum. Çözün bu işi. Çözün bu işi. Arkasını döndü. Salak salak arkasını döndü. Vurdum arkadan. Kritik hasar. Devam abi. Devam abi. Kendimi sacrifice ettim. Türkçesini niye? Kendimi kurban ettim. Ah! Zırhı delinmedi lan, şu mesafeden vuruyorum. Manyağa bak. Ah! Tamam. Ben bir kill aldım. Bir tane de aracılık ettim. Yeter bana. Ben bu kadar, ben çok bile yaptım yani.
Benim takıma katkım birini öldürmektir. Bir kişiyi öldürebildiysem takıma katkım var benim. Müthiş bir oyun çıkarmama gerek yok. Çünkü genelde hiç kimseyi öldüremeden ölüyorum. O zaman takıma katkı sıfır oluyor. KD 1 olsa yeter. Hocam şu Alman şeyini deneyelim bir de. Deneyelim değil. Ben zaten önce oynadım da. Kampfwagen. GBE Kampfwagen'ı deneyelim. KMT'mizi aldık. Yeteri kadar gayet güzel bir açık alana sahibiz. Hemen şurada bir siperimizi alalım üstadım biz. Şöyle siperlenelim buraya. 30 küsür saniyede yenileniyor. Öteki kadar hızlı değil. Olsun. Olsun aga. Evet. Konumumuzu aldık. En azından kendi çapımızda bir gizliliğimiz var. Hadi bakalım. Görün. Acil birilerini görün. Gördü. Aha. Seni ne sikeceğim şimdi. Sheridan bekle orada. Sheridan kıprama be. Oğlum çok hızlısınız, bir durun ya. Gidiyor. Gidiyor. Bir anlık duruşuna bakarım valla. Vallahi şu an 1,5 saniyede gidiyor topum oraya. Öf. O gitti. 21 canı kaldı, o gitti. Of. Kazayla öldü amına koyayım. Çarptı da öldü. Gel abi. Tamam. İyisin. O KMT. Tamam. Güzel. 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 2,5 saniye. Şuraya vurdum bir tane. Hadi. Tüh belana sıçayım be. Uzağa gitti. Sheridan buraya gitmiş. Hadi baba. Aha. Aha. Uf. Allah kahretsin. Ne yaptınız oğlum siz? Bir tane de bana bırakın lan. Sheridan. Sheridan. Hadi Sheridan. Götü buraya ver. Hadi Sheridan. Şuraya veriver götü. Vermiyor abi. Çok temkinli adam. Farkında olmadan bana karşı temkinli oluyor. Gelene bak, gelene, babaya bak. Burada ne oluyor? Çok yakınlar. Aa işte bu. İşte. Bir KMT'nin hayali bu. İnşallah hareketsiz duruyordur. Yolladım bir tane. Tüh. Baba. Baba bekle baba. Baba bekle baba. Baba bekle baba. Hadi küçülsün hedef. Hedef küçülsün. Oğlum bir durun. Bir durun oğlum. Dur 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 orada dur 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 dur. Bam! Çok güzel vurduk. Çok güzel. Ayı gibi puan verdi. Çok güzel vurduk. Bu bayağı yalama oldu abi. Ben bunları yerim. Bunlar burada dursun. Ya da bizim adamlar da yiyebilir ben yiyene kadar. Bu zor vurulur. Burada ne oluyor? Kayboldu. Bizim adamlar ağlatacak hocam. Güzel açığa sürdüler. Abi bir 10 saniye daha öldürmeyin. Oo çok kalabalık bizimkiler. Hepsi tek seferde çıksa yok edecekler de işte götleri yemiyor. Benim gibi mangal yürekli adamlar lazım. Hadi abi. Allah. Allah. Aman. Aman. Hadi baba. Hadi baba. O amına koyayım gitti o. Gitti o. Bir dur. Bir dur abi. Bir dur abi.
Dur orada, dur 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 dur. Geldi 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 geldi. Ah siktir. Ah bana yazmadı ya. Aynı anda başkası vurdu ya. Hocam şu ağır patlayıcılı yüksek kuvvetli topumuzu yükleyelim bir. Tam isabet ederse anasını siker. Bizim bir tane tankımız öldü bu arada sonunda. Gunze Panzer. Aha dur. Ne oluyor lan? İşte bu. İşte bu müthiş. Değil, müthiş değil. Müthiş değil. Tam tepenin arkasına kaçmış ibneler. Oğlum şunlardan birini vurayım lan. Hak geçer lan hadi. Dur, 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 dur orada, dur orada, dur, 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 dur. Aa kaçırdım. Nasıl kaçırdım ya? Dibinden kaçırdım. Tüh. Aha yedim. Yedim. Dön. Tank dön. Amına koyayım bir adam ver. Bırakın bana da ya. Bir fırsat verin be arkadaşlar. Skill'lerimizi sergileyelim lan. Vallahi sıktım amına koyayım. Al. Bok gibi yere sıktım. Fırsat vermiyorsunuz ki. Çok güzel yerde bu. Keşke bir saniye. Af onu da öldürüyorlar. Ya beni niye şey yapıyorsunuz ya? Allah kahretsin be arkadaşlar sizi ya. Bir fırsat verin ya. Şimdi neyi oynayalım? Object oynadık. E900 şu güzel şekilli ve kayra korumalı E900 diyorum lan. E100'ümüzü bir deneyelim bakalım. Dikenli tel. Gitti. Aha beni gördüler. Kim gördü? Hepsi gördü. Bu gördü galiba. Ben onu ben hep öyle olur. Onlar beni görür. Onlar beni vurur. Ben onları göremem bir türlü. Ben bunu yaşıyorum bu oyunda. Hep beni ağacın arkasından vuruyorlar mesela. Nasıl yapıyorsun? Helal olsun ya. O ağacın arkasından ben hiçbir bok görmüyorum. Bunlar beni sürekli görüyor, vuruyor. Biri daha gördü beni. Bu gördü. Üstad ne yapıyoruz? Allah. Vurdum. Vurdum. 13 saniye baba, bitmez bu zaman. İlerleyelim. İlerleyelim, adam kaçmasın, kaçırmayalım adamı. Çok güzel der. Allah. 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 Bekle. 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 Sıçtım ağzına senin. Çok kötü sıçtım oğlum ağzına senin. Patladı. Ben öldürdüm. Tamam. Devam buradan. Hala bir şeyimiz var. Of. Of. Mürettebat altına sıçtı arkadaşlar. Hala imkanımız var.
Neredesiniz? Neredesiniz? Kayanın arkasında mısınız? Geliyorum Eruhlu. Geliyorum. Allah. Uf, fis vurdu. Lan! Ay zırhı delemedik, kaç. Kaç. Delemedik zırhı. Allah kahretsin. Sıçtılar ağzıma yüzüme. Sırayla vuruyorlar bana. 4. Aha 1 0 0. Vurdum. Vurdum. Ne demek sekti be kardeşim ya. İkinci of. İkinci sekti ya. Çık ya bundan. Bu çok ağır bir tank abi. Bana daha şey lazım. Hareket kabiliyeti olan bir şey lazım. Kaçsam kaçamıyor. Hocam Leopard var. Lan. Leopard var, Tiger var. Leopard hareket kabiliyeti. Tiger'ı ver ya. Vallahi Tiger babayı bir yapıştıralım. Yarma amaçlı ağır tank. Evet, babaların babası Tiger. Ağır, dönmüyor. Başı dönmüyor. Kabus. Başımızın belası. Şöyle bir tane vuralım hocam. Şuraya vuralım. Dön. Evet, delici bir bölge değilmiş demek diyoruz. Baf. Güzel. Şunun içinden geçiyor muyuz? Geçiliyor mu içinden? Bu yıkılmayan bölge mi yoksa? Bundan geçilmiyor. Ulan ne karbon saldım be. Arkadan çıkan dumana bak. Öf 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 öf. Öf. Hocam kolay gelsin. Arkandayım. İzindeyim. Şurada biri var. O da mı Tiger lan? Aha. Kalabalığız burada. Bunu hadi avantaja çevirelim. Hepimiz atlarsak ortaya avantaj olur arkadaşlar. Birimiz atlarsa teker teker yerler bizi ve atlamıyorsunuz. Aha. Şurada biri mi var? Yok. Sıçtım. Sıçtım şurada. Hadi. Aha, o beni önce gördü lan. Sherman mısın sen? Amına koy. Aa, kaçtı. Sıkıntı yok. Böyle duruyoruz. Duruyoruz böyle. Uf! Çok güzel. Çok fena vurdu gerçekten. Hadi bir daha. Tiger'ıma güveniyorum ben. Uf! Kalkan nasıl delinmedi lan? Kalkan delinsin abi. Of, bir daha vurdu. Hadi kalkan del. O ne biçim zıplıyor, hopluyor. Bu ne lan? Ne oluyor lan birden? Lan ne oluyor oğlum? Oha, ne oluyor? Agaları toplandı adamın, kardeşleri geldi ya.
Birini aldım ama. Gider ayak öldü. Hocam son olarak Amerikan Heavy Tank ile giriyorum bir. T-57 ile giriyorum. Ondan sonra bölümün sonuna gelelim. Şu tanktaki asalete bakar mısın? Hiçbir işe yaramayacakmış gibi duruyor. 22 saniyede şarjör dolduruyor. Bu Amerikalılar gerçekten tanktan hiç anlamıyor arkadaşlar. Bu nasıl tank ya? Of, bu nasıl tank ya? Bir de o Tiger'a bak. Tiger'dan bayağı bir sonraki jenerasyon olmasına rağmen bu nedir abi? Bu nedir? 2430 can, 33 ile gidiyoruz. Bakalım ne sonuçlar elde edeceğiz. Yani öylesine denemelik mermiyi atmaya çekindiriyor beni ama atacağım bir tane. Öf! Tamam, o ilk doluşmuş. 2, ha 4 tane doldu. Çok pardon. Tamam, 4 tane birden dolduruyormuş. Güzel o zaman. Demek ki verdiğimiz hasar düşük. 4 tane birden dolduruyorsa. Gidiyoruz. Babamızın tarlasında gibi gidiyoruz. Şöyle sağ yapıyoruz biraz. Sağ yapıyoruz. Yandan bindirme harekatı yapacağız. Ama işte kanatlarımız açık. Allah oğlum, bir sessiz sakin lan. Gizli operasyon lan bu. Oo. Adamı yediler. Adamı yediler. Gel abi çalının arkasından gizlice. Usul usul. Gel abi. Şurada ne var? Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Görmesin beni. Görmesin beni. Görmesin beni. Beni biri gördü. Bana koyayım bir kere de beni... Ah! Bir kere de beni görmeyin be. Bir kere de oha be. Yavaş be. Sen mi vuruyorsun beni? Sen mi vuruyorsun beni ha? Yavşak. Nereye kayboldu? Allah Allah. Kaç. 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 Nereden vurdunuz ya? Kaç kaç kaç. Oradakini öldürdüm herhalde ben. Bir tane sağlam tutturdum çünkü. Kral. Seni ben yiyeceğim. Seni ben yiyeceğim kral. Ecelin geldi kral. Kral, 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 kral. Of! Lan. O nasıl oldu lan? Allah kahretsin, ölmedi. Sıçtık. Sıçtık. İlerleme mi? Nereye? Ne yapayım ilerlemeyi? Ne yapayım? Ben vuracağım. Sana vurdurmam. Bunu ben öldüreceğim. Sıkıştık o. Sıkıştırdık. Yapma lan. Of. Hadi abi 2 saniye. 1 saniye. Öldürdüm. Öldürdüm. Kaç. Kaç öldürdüm. Uf. Vallahi yedim onu. O kadarına da zırh dayanmıyor artık. Abi, dibinden 3. Dibinden güçlü bir top vuruyoruz. Hadi hoca. Hadi hoca. Ölmeden şöyle 3 topumu da sağlıklı bir şekilde sıkarsam çok mutlu olurum ya.
Allah'ım. Lan sıkamıyorum lan, Allah kahretsin ya. Namlu bozuldu. Of ya. Son anda namlu bozuldu ya. Yoksa onu yerdim ben. Zıbam zıbam zıbam. Üçünü de vurdum muydu mahvederdim onu. Yani her türlü en az bir kişi aldım. Bir böyle bir el hariç galiba. En az bir kişi aldım. Ama olsun yani, ben KD'min 1 olması yeterli dediğim gibi. KD keşke 5-10 olsa da olmuyor. Bir tankla karşının bir tankını yok etmek benim için, vicdanım için <laughs> yeterli. Bu bölümün arkadaşlar burada sonuna geliyoruz. Açıklama kısmında World of Tanks'ın kayıt ve indirme linki var. Linke tıklayıp kaydolun, indirin ve eğer ilk defa oynuyorsanız da başta saydığım o bir sürü hediye vardı ya, onların hepsine sahip olabilirsiniz. Hadi gittim ben.